Hayır sahiplerimiz, Sudan'ın El Ubey şehrinde yetimhane projemizin içerisinde bulunan mescid inşaatımız devam ediyor. Bugün sabah kolonlarımıza beton atmaya başladık. Gördüğünüz gibi kolonlarımızın betonunu bugün inşallah bitirmeye çalışacağız. Çimentolarımız da geldi şu anda. Hamdolsun, gördüğünüz gibi hazırlığı yapıldı. Kalıplar çakıldı. İnşallah bugün betonumuzu, kolon betonlarımızı atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Rabbim hepinizden razı ve hoşnut olsun inşallah. Rabbim eksikliğinizi göstermesin. Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye'ye selam olsun inşallah. Rabbim yapmış olduğunuz ve yapacağınız yardımları hem bu dünyada hem ahirette aziz etsin, makamında kabul etsin inşallah. Afrika'dan, Sudan'dan Türkiye'ye Esselamu Aleyküm.